Kendine uyanmaya hazır mısın? Yoksa egona sarılıp konfor alanını mı koruyacaksın? Egolarını düşündün mü hiç? Aslında kime sorsam bende ego yok der, değil mi? Ego nedir bilir misin? Seni kendinle savaştıran o iç sesin, seni kendine düşman eden, seni sürekli sert bir şekilde eleştiren, seni bazen değersiz hissettiren o acımasız ses var ya, o egonun ta kendisidir. Senin ruhsal gelişimini önleyen iç sesin. Aslında konfor alanı içinde kalmanı ister ve der ki, ne gerek var tüm bunlara? Sus ve otur, daha iyisi mi olacak? İş, eş, arkadaş, aile veya sen ne için yaşıyorsan o an bunu. Ya gerçekten daha iyisi için hazırsan? Ya bu yol ayrımı gerçekten oraya götürüyorsa? Bunu nasıl bileceğim diyorsan ego sürekli korkularını fısıldar ki konfor alanından çıkma ve gelişme, ruhsal büyüme olmasın. Oysa gerçek rehberlik içeren mesajlar tektir. Bir kez düşünce veya his gibi belirir ve gider. Dinlersin veya unutur gidersin. Çünkü ilahi planda herkesin seçim hakkı vardır. Ve bir kez uyarı gelir, seçim senindir. Şimdi şikayet ettiğin her şeyden kurtulmaya kendine izin ver. Ve konfor alanından çıkmaya hazır ol. Tüm korkularını bir kenara bırakıp kendine uyanmaya hazır mısın? O zaman ilahi planı ve kendini gerçekleştirmeye niyet et. Ve ilahi kanaldan gelecek tüm mesajlara kendini aç. Ve ilahi rehberlerinden yardım talep et. Ve onlardan seni en doğru şekilde yönlendirmelerini iste. Ve yollarından çekil. İzin ver. Her şey mucizevi bir şekilde gerçekleşsin. Ve öyle de oldu. Şükürler olsun.